Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Tabii ki de futbol izleyeceğiz. Diyeceğiz. Bugün evdeyim, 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 evde değilim. Evde değilim bakın. <laughs> Evde değilim. Bugün ne yapacağız? Tafuk, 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 tafuk izleyeceğiz. Hadi bakalım, açıyorum. Bu arada Samet Kardeş yeni video atmış, Minecraft videosu izleyin. Tabii ki ayrıca benim videom işte. Ne oluyor oğlum? Dafuk boom. Aç.
Davul.
Davul mu? Davul mu? Davul bum mu? Davul bum ne alaka arkadaş? Benim doğum günüm. Helikopter, helikopter, kopter, kopter. Şaka şaka. Dafuk bum.
Defakto.
Defakto mu? Dafuk boom.
Sesiniz algılanmadı.
Arkadaşlar ben geliyorum.
Tekrar denemek için mikrofona dokunun.
Anne. Anne evde çık. Helikopter, helikopter geldim arkadaşlar. Dafuk boom.
Sesiniz algılanmadı. Tek
Dafuk boom.
The football.
Dafuk boom mu? Dafuk boom ne? Ne oluyor?
Galatasaray. Merhaba. What happened? Ne oldu?
Arkadaşlar hangisi güçlü? Trabzonspor mu? Vallahi ben Trabzonsporluyum. Kusura bakmayın. Siz benseniz yorumlara yazın. Yazın yorumlara.
Ve tarih bugünü yazdı.
Bekleyin. Anne anne dur anne anne. Anne. Şurada futbol yazsana. Ha? Futbol yazsana. Buraya bunları koy. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar da Futbol yeni video attıysa tabii ki onu izleyeceğiz. Açtım. İzleyin. Ben zaten kameradan görebiliyorum. Bu bir önceki videoda bunu izledik. Bunu izleyelim bakalım.
Ne oluyor oğlum? Bilim adamı geldi gene ya, başımız belada. Titan kameramanın, Titan Speakerman yanımızda. Aa, burada galiba öldürmek Titan TV Man gelecek. Titan TV Man geleceğini çok meraklıyım. Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Etraf karışıyor. Ana. Aa, normal bilim adamı oldu şimdi. <laughs> Ne oluyor oğlum? Etraf karışıyor. Ne oluyor? What the fuck? Kime yapıyor? Hayır Plungerman, Plungerman, hayır. Hayır Plungerman be. Dostumuz öldü be. Oha, oha, gözlüğünü kesti. Hayır G-Man, hayır, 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 hayır. Titan kameraman. Hayır, hayır. Bu nasıl? Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor şu an? Lan Titan kameraman kafasını kesecek. Yazıklar, bölüm bitti. Bir dakika arkadaşlar. Anne. Telefon çalıyor. Geldim arkadaşlar. Dut, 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 dut. Geliyorum belki size çekin. Nereye geldiğimizi göstereyim. Niye? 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 Burada tuvalet var. Burada çatı katı var. Burada oturma odası var. Burada mutfak var. Her yerde işte bir yer var. Bak. Bir yerde daha göstereceğim. Şaka yaptım tabii ki. Ne oluyor? Biraz oturalım şurada. Değil mi? Arkadaşlar tarçın çok ellerimiz değil mi? Değil mi? Arkadaşlar bizim iki tane hayvanımız var. Hayvanın hayvan son, balık. Dur tahmin ettiysen ricaya da kaç. Diğeri dedim.
Kaan uyuyordu. Onu uyandırdım. Üstünü falan değiştirdim işte. Ondan sonra ne yedireyim falan diye düşündüm. Bir patates
Mısır gevreği.
yapacağım şimdi de.
Mısır gevreği. Mısır gevreği.
Yani bizimkilerle konuştum.
Arkadaşlar biraz sonra video çekeceğim.
Onlar da kahvaltı falan yapmışlar. Bir yarım saat falan oldu işte.
Az önce arkadaşlar bizim Tarçın kameraman kafasını kesti.
Öyle sohbet işte gel dediler. Onlar gidiyorlar.
Ama yeni bölüm geldi ve onun resmini çizdim ben.
Aha, biz de sabah gittik dayımlara erken kalktık. Saat kaçtı?
Ama kafasını şimdi kafasını kesti bölüm değil.
5.30 muydu neydi? Hmm. Anneme uğradık.
Bak gösteriyorum şimdi.
Annemle babama işte. Orada biraz dua ettik.
Helikopter, helikopter, barokopter, barokopter.
Ondan sonra da dedenin yanına gittik. Ekrem'in yanına gittik.
Geldim arkadaşlar.
Ferhat abinin yanına indik.
Na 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 na.
Abiye onlara gittik.
Görebiliyor musunuz? Na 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 na.
Bir temizlik ya. Biraz gezdik mezarlık mezarlık.
Helikopter gevrek.
Geldim hepsini işte.
Bakın arkadaşlar resim.
Ha?
Ne?
Kalktın mı ya?
Kalktım kalktım.
Günaydın.
Bekle.
Ferhat abiyle konuştum birazcık.
Günaydın, günaydın.
Dedenle konuştum. He. Kardeşinle konuştum biraz.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Geldim. Yalnız kağıdı göstermişsiniz. Bakın.
Sedat abiye uğradım.
Troops.
Dedim seni çok seviyorum, çok seviyorum falan dedim.
Bakın.
Konuştum biraz.
Şuradaki kim diye söyleyeyim mi? Dafuk.
Konuştunuz mu diye sordum.
<laughs> Bakın. Neyse arkadaşlar ama.
Hı?
Arkasında bir tane daha resim var. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar.
Değil mi?
Şunun ağzına bakın. Neyse arkadaşlar. Umarım
Hı.
kim yaptı bunu?
Tamam, haberleşiriz o zaman.
Kim yaptı bunu? Arkadaşlar bekleyin, ben geliyorum. Anne.
Öyle bir gelsinler de ona göre konuşuruz.
Bunları kırmam lazım.
Kalemini al şurada bir.
Burada. Ne yaptım baba ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Karma karışık resimler çiziyor bu babam. Arkadaşlar.
Allah Allah. Ne çizmişiz lan?
Yerimi karalamış.
Farklı farklı bir şeyler çiziyor.
Ben çizmişimdir. Gördün mü? Ben çizmişim bunları. Ya.
Duydum ben seni.
Arkadaşlar şuna bakmayın siz.
Tamam. Tamam canım.
Şuna da bakmayın.
Hadi görüşürüz o zaman. Hadi.
Gero dips rush everybody what's up su after the moving gide and no from Nintendo gide everybody put a soup da do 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 do.
Nerede? Yarın. Ya ya ya.
Ne? Niye?
Şöyle kızartayım.
Plantman öldü diye çok üzüldük arkadaşlar. O bize çok yardım etti. Yani bizim arkadaşlar. Şunun ağzına bakın. Ağzını yaptı. <laughs> Neyse arkadaşlar, burada videoyu kesiyorum.